Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Yatırım Danışmanlığı Bölümü Uzmanı Huzeyfe Karakuş. Bugün 29 Ocak tarihli yatırım fonları raporunu inceleyeceğiz. Haftalık performans tablosunda BIST 100 endeksi geçtiğimiz haftayı %4.37 getiriyle kapattı. Yurt dışında ise S&P %1.06, Nasdaq %0.62 ve Dow Jones %0.65 getirileriyle aralarında ayrışmalar mevcut. Kıymetli madenler tarafında ons altın %0.47 düşüşle haftayı kısmi negatif performansla kapatırken gram altın %0.34'lük bir düşüş gösterdi. Ons gümüş ise haftayı %1 yükselişle tamamladı. Brent petrol tarafında %6.22 haftalık getiriyle performans gösterdi. Dolar endeksi %0.23'lük bir performansla haftayı yataya yakın kapatırken ABD 10 yıllıklar ise %0.14'lük bir performansla haftalık düşüşüne devam etti. En yüksek ve en düşük getirili fonlara baktığımızda en yüksek getirili fonlarda BUL %8.53, ZLH %6.81 ve ZJV %6.58 yükselişte ilk üçte yer alırken en düşük getirili fonlarda IMF %1.75, KZL %1.20 ve KUT %1.20 düşüşle negatif performans gösterdi. Halk Yatırım, Yatırım Danışmanlığı ve Araştırma Birimimiz tarafından yönetilen IVF fonumuzun performansına baktığımızda geçtiğimiz haftayı katılım 50 endeksi %5.34 yükselişle pozitif kapatırken IVF fonumuz %6.37 yükselişle kapatarak katılım 50 endeksine göre %1.03 pozitif ayrıştı. İlgili fon detaylarına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Tüm bu fonlar içerisinde geçtiğimiz haftanın kazananı hisse senedi fonları olurken kaybeden ise kıymetli madenler ve emtia fonları oldu. Haftanın lider fonu ise %8.53'lük getiriyle aktif portföy inşaat sektörü hisse senedi serbest TL fonu oldu. İlgili fon detayına tıklayınız kısmından ulaşabilirsiniz. Haftalık takvime baktığımızda 31 Ocak Çarşamba günü ADP tarım dışı istihdam verilerini, 2 Şubat Cuma günü ise tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı verilerini takip edeceğiz. Bu haftaki raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Sağlıklı günler dileriz.